Merhaba. Bakın şöyle tatlı bir patik yapacağız bugün. Bu geçen videomda ördüğümüz bu size gösterdiğim bu takımın şimdi patiğini yapacağız. 3 yaş için evde giymelik ya da dışarı çıkarken hemen böyle çorabın üstüne giydirebileceğiniz çok tatlı bir patik oldu. Şöyle 3 yaşa çok uygun. Şimdi bunun kullandığım ip, söylemiştim geçen videomda, BİM'e gelen şu uygun fiyatlı iplerden aldım. Şöyle şu renk tonlarında. Bunun bir kayık yakalı kazağını yaptım. Toplamda 5 çile, şu 5.'den artan bu kadar. Ve sonra da şöyle battaniyesini yaptım. 9'a 9 kare motiflerden oluşuyor. Çok kullanışlı oldu ve sıcacık da tutuyor. Yani bunu dileyen TV battaniyesi, diz battaniyesi olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu başlamak için öncelikle 42 tane, pardon 44 tane ilmek atacağız. Şimdi şunu biraz yukarı şöyle kenara alayım. Makasım burada. Bir de bunun kenarını dikmek için bir tığ lazım. 4 numarada şiş kullanacağım. 4 numara. Önce 44 tane ilmeğimi atacağım. Şu yeterli. Şöyle atıyorum ilmekleri. Şöyle tutuyorum. Şöyle şu şekilde. Şunu şöyle alayım. 44 tane ilmeğimi atacağım. Bakın bu şekilde. 44 ilmeğimi attım. Normal dümdüz haroşa öreceğim. Şu şekilde. Şöyle ilmekleri ön yüzden alıyorum. Yani bilmeyenler için gösteriyorum şu an. Bilenler hemen yapıyor zaten. Şöyle şu şekilde bu sırayı haroşa örüyoruz.
Çeviriyoruz. Ve 6 diş olana kadar her sırada gidip gelip haroşa yapacağız. Şöyle ön yüzünden alıyorum. Biz ilk baştakileri örmeden alıp öyle devam ediyoruz. Şöyle. Evet, haroşayı bu şekilde örüp şimdi bu ön yüzümüz, bu birinci diş olacak. Bu şekilde 6 diş olana kadar bunu tamamlayalım. Şimdi bu şişlerin arkasına şu an şöyle bant yaptım. Çünkü ben bunları örerken şöyle ses oluyor. Bakın, olmasın diye şöyle bant yapacağım. Evet, belki biraz ayıp oldu sizlere karşı ama benim gibi böyle çok şiş örgüsünü kontrol edemeyen olursa video çekerken böyle bir alternatif <laughs> yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben böyle bir çözüm buldum. Evet, şimdi ses yapmaz diye umuyorum. Bakın, yapmıyor. İyi oldu. Evet, şimdi şu patiğin 6 sırasını bitirdim. Son sıradayım bakın. Şöyle 6 diş yaptım. Şöyle. Evet, döndüreyim. Şimdi şuradaki şeyi yapacağız. Eksiltmeleri yapacağız. Bakın burada. Şimdi 18 tane bu taraftan, ortadaki 8 tane ilmek. Burası da 18 ayıracağız. Bakın şimdi ön yüzden son 6.'yı yaptım. Arka sırasına geçtim. Burası arka yüzü. Şimdi buradan 18, buradan 18, ortada da 8 tane bırakacağız. Şimdi 18 taneyi pardon şöyle ilerletelim.
Boşalıyorum. Şimdi 17 tane haroşa öreyim önce. 17 tane. 18. ile 8.'yi keserek bir alacağız. Şimdi göstereceğim. Kaç oldu? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bakın 18. ve şu ortada ayırdığımız 8 tane var. Bu 8. ile bir bu taraftan bir bu taraftan kesme yapacağız. 17 ilmek ördük. Şimdi bu ikisini bir alıyoruz ve bu bir oluyor. Kestik yani. Bir tane kestik. Bu bir oldu. 2, 8 tane öreceğiz. 3 haroşa örüyoruz. 4, 5, 6, 7 ve 8.'yi de keseceğiz. Bakın 8.'den ve bu tarafın 18.'den bir ilmek, ikisini bir kesiyoruz. Ve arka yüzünden bir bu taraftan bir bu taraftan birer tane kestik. Döndürüyorum. 8 taneyi normal düz örgü yapacağız. Şu ön yüzü. İlkini örmeden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ön tarafta kesim yok. Normal düz örüyoruz. Ve 8. Şöyle yine döndürdüm. Yine kesme işlemini yapacağız. Bakın bu taraftakini alıyorum. Ve bu 8'in en başındakiyle birlikte kesiyorum. Evet, yine 8 tane örüyorum bu kestiğimle birlikte sayarak. En sondakini de keseceğiz. Zaten saymanıza gerek kalmıyor. Belli ediyor bu kendisini. Evet.
Bakın bu 8. ile bu taraftakini ikisini bir alıp kesiyoruz. Ve burnumuz şöyle çıkmış oldu. Yine döndürüyoruz. Burnunu düz örüyoruz 8 taneyi. Baştakileri örmeden alıyorum. Düz örgü örerken. 6, 7 ve 8. Tekrar kesiyoruz ve bu şekilde 10 tane keserek ilerleyeceğiz. Toplam 32 tane burada ilmeğimiz kalacak. Şimdi 10 tane git gel kestim. Önce 8 tane kestim. Şimdi birer tane olunca 10 tane olacak. Döndürüyorum. Kenarlardan 12 tane kalacak. 12 bu taraftan, 12 bu taraftan ilmek kalacak. Toplamda kesimimizi arka yüzden yaptığımızda toplamda 32 ilmeğimiz olmuş olacak. Şimdi kesim yapıyorum. Bu son kesim. 8 tane örüyorum. Evet, son 8.'yi de ikisini bir kestim. Her iki tarafta şurada 12 tane kalacak. Diğer tarafta da 12. Evet, biraz fazla tekrarladım. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, şöyle geçiyoruz. Şimdi artık dümdüz kesmemizi bitirdik. Burnu çıktı ortaya. Haroşa olarak karşı tarafa geçiyoruz. Kesim işlemimiz bitmiş oldu. Evet. Bakın. Böyle burnu ortaya çıkmış oldu. 10 tane arka yüzden her iki taraftan aynı anda kestik. Ve 12 burada, 12 burada, 8 ortada sabit. Toplamda 32 ilmek kalana kadar bu işlemi yaptık. Şimdi son olarak şunu yapacağız. Bakın.
Bu boyutu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Yani böyle kıvırmak istemezseniz şöyle kısa da bırakabilirsiniz. O size kalmış. Ben bunu saymadım ama şöyle bir sayayım. 16 sıra yapmışım şurayı. Siz de dilerseniz 16 yapabilirsiniz. Şöyle kıvıracağız. Bunu iki düz iki ters lastik öreceğiz. Şimdi bunun örgümüzün ön yüzüne geldik. Ön yüzde başlıyoruz. 2 düz 2 ters yapmaya. 2 tane düz. 2 ters. 32 ilmeği bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. Şimdi 2 düz 2 ters 16 sıra örüp gelelim. Fakat kesme işlemini ön yüzünden yapacağız. Arka yüzünden yapmayacağız. Çünkü arka yüzünden mesela bitirdik. Normalde arka yüzünden keseriz ama bunun ön taraftan bu yüzünden kesmeye başlıyoruz ki kıvırdığımızda şurası güzel görünsün. Evet, 16 sıra örelim, göstereceğim size. Şimdi son sıramı örüyorum. Evet. Şimdi arka yüzünden son sıramı ördüm. İstediğim uzunluğa geldiğinde bırakıyorum örgüyü. Şimdi şu ön burun yaptığımız kısmından kesmeye başlayacağız. Şöyle ikisini bir şu şekilde alıyorum. İkisini bir kesiyorum. Buradakini diğer şişe aktarıp diğer ilmeği alıp tekrar bir kesme yapıyorum. Bu şekilde. Çok sıkmadan, çok gevşek de tutmadan bu şekilde keselim.
Evet, bitirdim. Şimdi bunu biraz uzunca ben kesmeyeceğim. Çünkü tığla ilerleteceğim. Kesmeme gerek yok. Eğer iğneyle dikseydim keserdim. Şimdi bunu şöyle yaptığımızda patiğimiz oluyor. Bu şekilde. Bunu şuraya kadar, topuğa kadar bu ön yüzünden dikeceğiz. Birleştireceğiz yani. Tığımı aldım. Ve şu horoşa yerine kadar şöyle iğne ardı şeklinde ilerleyerek birleştirmemi yapıyorum. İster şöyle şu dibinden yapın, ister şöyle alın, fark etmez. Her şekilde güzel duruyor. Evet, topuğa geldim. Hatta bir tane daha şöyle yapsam olur. Evet. Bakın şöyle ön yüzünden birleştirdim. Çünkü bunu şöyle çevirdiğimde burası temiz görünecek. Evet. Bunu çeviriyoruz tersine. İpi ön tarafa alıyorum. Hemen bunu şuradan şuraya aktaralım. Şimdi burayı ve tabanını tığla birleştireceğiz. Evet, şurada bir tutukluk yaptı. Bunu bir çözeyim. Bunu birleştirdikten sonra iplerini temizliyoruz ve patiğimiz bitmiş oluyor. Bu kadar basit. Evet, mantık bu şekilde. Şimdi burayı da birleştiriyorum. Sonra çevirelim.
Evet. Şimdi bu ölçülerde bakın bu şekilde oldu. Eğer patik ipiyle ya da bebe ipiyle yaparsanız yeni doğan ya da bu verdiğim ölçüde yaparsanız yeni doğan ya da prematüre bebek ölçüsünde olmuş olur. Çünkü bu ip biraz kalın bir ip. Yani bebe ipinin bir tık kalını. Bu ölçü bu ipe göreydi. Bakın böyle çok cici bir takıma uygun patikler oldu. Şöyle. Dileyen şunlar farklı gibi olsa da ama yine de bu takımın olduğu belli. Şu rengi buraya denk getirebilirsiniz. İstediğiniz rengi denk getirip örebilirsiniz. Evet. Beğendinizse yorumlarda beğendim diyebilirsiniz. Çok sevinirim. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere bu cici patiklerle. Size hoşça kalın diyorum.